Hepinize merhaba arkadaşlar, ben for elysıum kanalından Ali Furkan. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün size arkadaşlar Zula'ya gelmiş olan yeni bayram fırsat sandıklarından <coughs> açacağız arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi babuş, ben markete girdim, bir baktım setlere abi. Oğlum 5000 liraya 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80 küsurat deste veriyor. Bak 5, 10, 15, 20, 25, 30 deste veriyor 990 zaten. İlk abi ben bundan bir tane alacağım. Tamam mı? Kar 98 efsane, AWP koleksiyon, M4 AUK efsane, Vendetta köpek balığı koleksiyon falan filan veriyor abi. Daha ne versin size? Hatta ben bundan bir tane daha alacağım abi. Alamıyor mu? Aa, bir tane alabilirim. Tamam, olmadı. Şimdi o zaman bir tane bayram normal Osmanlı George bundan alalım abi. Bir tane bundan alalım abi. Üf. Bir tane Terminator alabiliyoruz mu? O anda Terminator da al. Oş bir de bir AKS döndürürüz. AKS'yi en son abi destelere gel hacı. Kasalarda bir şey yok ama destelere gel. Şimdi bir yeni gelmiş olan Zipili AKS geldi bu arada. Yeni gelmiş olan bayram AKS'yi bir kazanmaya başladı diyelim. Belki şunlardan gelir, belki yakarız, bilmiyorum. Adet biletin geç bak, bunda da sınırsız gelebiliyor. Belki çıkartırız. Hadi anne. Hadi. 10.000 geç abi. Sınırsız avuk ağaç mı? Gelir mi ki? 5 tane XP bak. İyi güzel XP kasarız. Ben bayram, bugün bu videonun konusu bayram diye bayram yaptım bir daha arkadaşlar. Bir sınırsızımız lütfen ya Rabbim. Bir sınırsız lütfen. Çok istiyorum bakın. Bu hesapta P90 var. Eğer bu sınırsız gelirse P90 size vereceğim arkadaşlar. Bu sözüm olsun. Mesela bir tane daha sınırsız çıkarsa bu P90 size vereceğim arkadaşlar bu videoda. Gelmedi. Olsun, sağlık olsun. 180 altına kaldı. Onda da bir şey olmaz. Şimdi abi ilk bir kasalarımızı gömelim. Şöyle materyal kasalarımız 50 krom geldi. Krom bana lazım. 150 demir geldi. XP'leri açalım. 7500 25.000 level atlamama da az kaldı. 5000 4000. İyi, yani bayram kasamız varmış. Bunu da açalım. Bir günlük M6 leveleci. Şimdi geldik kendini öf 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 öf. Şimdi abi altın destemizi bir gömdük, tamam mı?
Avugaçı Galatasaray geldi. Tamam. Şimdi abi sunucu 15'e girelim. 15 bir klasik sunucuda. Şöyle girelim. Ve koleksiyonlar değil abi. İlk kuantumlarımızdan başlayalım. Bak abi bak. Desert Eagle'a mükemmel ya. Mükemmel. Şu an çok mutluyum abi. Hissediyorum bak. Terminator da çok iyi. O, M21 geldi. Allah belanı vermesin. Abi bayram kasaları, bayram sandıkları ne lan bu? Tam bayram ha. Mekon'a geldi anasını. Abi tam bayram bak. Bayram özel bayram gibi fırsat sandığı yapmışlar. Bir de Perjitali %10 bonus geldi bir de. Perjital'den alıyorum ben altınlarımı. Ve %10 bonus gelince iş katlandı abi. Mükemmel bir şey oldu. Kötü şey geldi hep ya. Mata verecek gene iyidir. Böyle Terminatörleri bir gömelim abi. R98'e lazer. Hı. Ama cıgırt cıgırt ediyor ya. M468'e lazer. Bak güzel abi, mükemmel, şu an iyi, iyi silahlara geliyor. MPX'e bak, MPX de güzel. Terminator ön eklentileri açalım. Benefala geldi. Vardı herhalde zaten. Değiştirelim. G36'ya geldi. Hep ZP'li silahlara geliyor. M468 yok peki. Blok 18 güzel abi. Şimdi üst eklenti ne olur bana M468'er. M93R tamam. Ama bak M468 istiyorum. Ne olur bak. Ne olur. M3'e geldi. Hadi be. Yaparsın be. Yaparsın be. Yaparsın. Magnum'a geldi. Allah davul etmesin. Çıkartmadan şeye gelirse çok mutlu olurum. Yok çıkartma değil, anahtarlıktan M468 çünkü full artı full M4A1'e full artı full destansı oluyor. M3'e geldi abi. O kadar iyi olmadı ya bu. Olta geldi. Allah Allah. Ben şanssızız biraz. Terminator anahtarlık. Hadi be M4A1. AK-47. Hadi M4A1 yapabilirsin. Efsanemiz de var. M468. Hadi bak M4A1 bak. M4A1. Hadi koçum. Bora 12. Tamam olsun. Olsun. Şimdi ESC diyelim ve 45'e girelim abi. Destelere gelelim. M4A1 Platin koleksiyon. Uy. Olsun abi. Fullüyor yani her türlü abi. Sıfırdan M4A1'inizi fullüyor bak. Lazerdir, ön eklentisidir, çıkartmasıdır. Bak efsane. Oh hadi. Hadi. Abi. Anahtarlık lazımdı bana. Ah be. Ah be. Oğlum şurada çıksaydı var ya o destansı. Ulan be.
Şans kullandık, destans çıkarttık ama yanlış şeyde çıktı be. Deagle platinleri açalım abi. Oo destan ne oluyor oğlum her yerinde. Lazer geldi, mükemmel abi. Her yerden destansı fışkırıyor. Kullanmasak bile bunları iade edebiliriz. Şimdi efsanemiz var. Desen abi. Cehennem üst eklenti. Güzel bir üst eklentidir kendisi ama Deagle'a takacağımı pek düşünmüyorum. Deagle Reis. Kendim zaten Deagle kullanıyorum. Korsan garanti grafik. Oğlum bir sürü koleksiyon var lan. Bak Osmanlı grafiti, Ejder. Oha. Daha dolu dolu desenlerimiz, desenlerimiz var mesela. Şunu açalım abi, korsan garantili. Abi çok iyi var ya. M6 DVRC'ye geldi. Oğlum her şey M6 DVRC'ye geliyor. Ben çöz. P90 vardı be. Vardı be. Reis vardı be. O korsan dürbünü vardı L115 A3'ün. İyi oldu. Oho mükemmel abi. Mükemmel. Daha Kar 98 efsane garantililerimiz var. HK'da bir şey yok büyük ihtimalle. Aynen. Şimdi abi efsane desenlerimizi açalım. Bundan abi AUG A3 altın desen istiyorum. <laughs> AUG A3 dedim. Sultan geldi. Altın bak kardeş. AUG A3 tamam nuru da altın gelseydi ben burayı yıkmıştım şimdi. Olmuyor brom. Altın verecektim veya Kar 98. Oh yes. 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 Bakın. Bakın ben Zula'ya başladım, şu dehşet desenler geldi geleli. Hayatımda en istediğim şeylerden biri dehşet desenin bombaya çıkmasıydı ve sonunda çıktı. Ya Rabbim sana çok şükür olsun. Çıkardım ve Allah'ım sana çok şükür olsun. Bak ben onu çok istiyordum abi. Bak M93 liraya cehennem desen de geldi. Vallahi şu an o kadar mutluyum ki. Bu fırsat sandıklarını Gene Scout'a desen geldi abi. Bakın benim her deste açtığımda Scout'a illaki bir efsane desen geliyor. M6 DVRC efsane garantili. Mekatronik desen. Mekatronik dürbün gelsin böyle. Üf. Ve M6 DVRC videomuz var o zaman değil mi? Hadi bakayım. Bir efsanemiz daha var. Cehennem anahtarlık. Abi bak desen geldi, kilit sayıcı geldi, anahtarlık geldi. Ön eklenti geldi, bir üst eklenti kaldı. Hadi üst eklenti. Aa, korsan desem. Bak yüzü bu bize üst eklenti. Hadi.
Abi şu turbo dürbünden M468'e gelir mi acaba? Colt, ah oğlum Colt, ne yapacağım ben turbo dürbün ya? M468'e dürbün istiyorum. UMP'ye geldi. G36'ya da Vendetta. Hadi bak, iki tane efsanevi. M6 LVRC'ye geldi gene. M6 LVRC'yi fullledik zaten, bundan eminiz. Efsanemiz var bir tane. Çeytak M200. Güzel bak. Oğlum ben çok heyecanlıyım lan. Çok güzel çünkü testi. Bakın daha burada avuk, of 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 of. Mükemmel abi. Şimdi Vendetta'ları açalım. Hadi abi. AK-47. Abi benim birçok silahımda quantum olduğu için bu Vendetta'lar o kadar. Ama gelmesi güzel yani. Hoşuma gidiyor. Avuk ağaçı bir altın desen gelirse var ya, yıkarım o. Altın desen istiyorum. Niye vermiyorsun Zula? Zula altın desen Zula. Hadi be Zula. Hadi be yaparsın. Zula yaparsın be. Hadi be. Zula. Skarele geldi. Ben şu an Vendetta'ları açmaktan zevk almıyorum ya. Vallahi diyorum. Zevk almıyorum. Köpek balığı destesi var. Bir köpek balığı koleksiyon var. Ananı M4'e bir dürbün gelse burada. Fatih. Bak Fatih güzel silah arkadaşlar. Videom var benim. Seviyorum kendini. Glock 17 güzel. Haybar. AWP. Yeah nigga. Hamas tamam. Yıldırım desenler. Abi Deagle'a gelmez lütfen. Deagle'a 3 tane geldi abi. Şey tak vardı ama olsun, sıkıntı yok. Ben böyle bakayım. Uf. Uf. M90. Of, güzel oldu bak. Glock 18 teklerden gidiyoruz. Oha 3. Çok iyi, çok iyi. Sarılı desenim olması çok iyi. Bor 12. Var mıydı? Yoktu herhalde. Aha da geldi. Koleksiyonları en sona saklıyorum. Köpek balığını açalım şimdi. Hans mı? Hans mı? Vardı herhalde. Yoktu. Bende T-Rex vardı. Şimdi bir 48'e girelim Fethiye'mize. Böyle. Hadi. Bora 12'ye dürbün geldi. Abi Kar 98'e dürbün istiyorum. AK-47 AK AK. Keleşimize lazer geldi.
MP76 lazer geldi. Arkadaşlar bu arada aşağıdaki linklerden çok güzel videolarımı izleyebilirsiniz. Açıklamaya koyacağım linkler. Şimdi AWP Platin'den başladık bakayım. Bir şey gelmedi ilk başta. Olur öyle şeyler. Viper güzel bak, seviyorum ben. Hadi oğlum bir korsan dur. Oo, destansı. Terminator. Uf. Uf. Uf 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 uf. Vurdu, gol oldu. Acımıyor. Ali Furkan acımıyor. AWP'ye Terminator susturucu çakıyor. Dedim susturucu da hangi... Aha, ne? <laughs> Oğlum bir quantum versene lan. Terminator Terminator ayıktın ha. Hadi. Efsane gene bir ön eklenti. Oğlum ne oluyor lan? AWP full ön eklenti çıktı ha. Vay be. Demek AWP'mize hiç ön eklenti olmasa buradan hepsini çıkartacakmışız. Bu arada like'ınızı esirgemezseniz çok sevinirim dostlar. Evet. Şimdi daha zilyon tane şu desen garantilileri açalım. Bak efsanemiz var. BSR1'e geldi be. Oğlum ben o korsan dürbünü Kar98 istiyorum. Ne kadar çok istiyorum anlatamam. Açmaya devam edelim. Uykum var. Bugün 3 tane video çektim. 2 gündür video atmıyorum o yüzden. Aman aman aman. Hadi aslanım. Oğlum hadi güzel bir şey var lan. Oğlum güzel bir şey var lan bu. Zor. Aha, ne var helal hadi. İşte bu lan. Bu ya, bu ya bak. Üf. Bekle bekle. Bekle. Üst eklenti. Bekle, ne yapın? Kovra yapacaksın üst eklenti. Alt eklenti takmayacaksın. Uf. Oğlum şu M4 yakar ya. Allah yakar. Neredeydik? Yes abi, M4A1'e çıkan her şey kardır. Desen Samuray geldi L115 A. Oğlum bu nedir la? Oğlum bu nasıl açılış lan? Aha efsane. Verelim. UMP 45'e Spectra. Abi AWP iki tane destansı örnekten çıkarttık. Şaka gibi. Şimdi Vendetta'ları mı açsak? Vendetta'lardan devam edelim babuşke. Mythic Pro. Al bak ben bu siyah Vendetta M4 abi M468'e çok istiyorum. Bora 12. Bir M468 K. Oo, iki efsane. XMC Colt 11'e. Oğlum kolda kendinden büyük susturucular geliyor. Ben çözemiyorum.
MPT 76. Yeah. Yeah, işte bu kadar. MPT 76. Hadi M468 Scarel'e geldi. Tamam abi. Güzel silah Scarel. Ama benim ana silahım M468 oldu. MPT 76 mükemmel abi. S'si de güzel ha bu arada. P90 sınırsız var bende. İşte bu kadar ya. Güzel açılış abi, mükemmel. Siz de 35 lira vererek benim sahip olduklarıma sahip olabilirsiniz Perdigital üzerinden. Bakın bu videoda hiçbir kimsenin sponsorluğu yok. Zaten 31 abone, 32 abone kim sponsor olsun. Ama işte ben gene de iyilik olsun diye böyle anonslar yapıyorum. Şimdi burada materyallerimiz var. Materyallerimizi bir açalım abi. Chrome 50 Chrome 150 demir, zaten materyale ihtiyacımız yokmuş fazla. Şimdi abi AUG A3 ve Kar 98'i en son açacağım. Şimdi bir köpek balığı, bak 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 bak, altı efsane. Sen nesin ya? Oy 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 oy. AWP 2 sayıcı, Boru 12'ye ön eklenti, her şey. AUG A3 2 sayıcı. Bak şeyta dürbün, of of of. Mükemmel abi, mükemmel. Diyorum ki size alın, almaya M4 A1'e gene desem bir yes be yes motherfucker. Çok iyi be. Hadi abi M468'e gelir misin? Chris Vector'e geldi. Lazer geldi M468'e. Hadi oğlum bak M4'e ya dürbün gelsin bak. Şeyta, o dürbünü de vardı şeyta. Şey iki tane dürbün çıkmış şeyta köpek balığı. G36 kill sayıcı falan fistan. Oy güzel. P90'a geldi. Yeah boy. Son iki tane en son açacağım. P90 gene geldi. Püh Allah belanı. Bir tane kalsa ejder gömelim. Hadi ejder dürbün gel be. Hadi be M468'e bir ejder dürbün. AUG 3. Helal lan. M468'e şey de geldi. Kill sayıcı. ATH desen ve ön eklenti geldi. Oğlum dürbün istiyorum ya. M468'e güzel bir efsane dürbün istiyorum. Çok bir şey istiyorum ya. MPT 76'ya süngümüz de geldi. Hadi be ejder. Hadi be ejder. MPX'e desen de 115'e de şey geldi. Tamam bundan gelmedi dürbün. Hadi bir grafiti dürbün gelirse güzel olabilir. AUG A3'e anlat. AWP grafiti dürbün. Tamam abi. Abi hangisine şaşıracağımı şey yapamıyorum. AK-47'ye grafiti geldi. Güzel abi. Eagle'a dürbün geldi. Kullanmayacağım için P90'a grafiti, M4A1'e de susturucu geldi bu arada. Güzel. Nice. Vardı ama olsun. O şey desem. Hadi Osmanlı. Hadi bizi bir güldür be yüzümüze.
MPT 76 refleks. Dı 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 dın dın. Hadi oğlum ya, M468 istiyorum ya, lanetli mi bu? Dedim ve deseni gömdü, bir de M4A1'e refleksi gömdü. Ne yapan be Osmanlı? Osmanlı bir de dürbün versen M468'e. Boru 12'ye verdi. Abi bence dürbün şey, sniper'daki dürbün çok kötü ya. Çok kaba duruyor ya. Dum dum. Mükemmel davul. Bir adet kalmış şimdi. Bundan bir tane daha gömelim o zaman. Oğlum kaç tane efsane oldu? M93R. Şimdi alttan bak abi, lütfen ejder scope istiyorum M468. Lütfen lütfen. Gene Scout'a desen geldi. Oğlum hep Scout'a desen geliyor ya, ben anlamıyorum abi. Ben Scout, Allah Allah. Scout abi hep desenli böyle bak. Az sonra size göstereyim Scout'u. Hadi bir M468 refleks. Hadi ya abi, M468'i istiyorum artık ya, yeter ya, lanet olsun ya. MPT 76 al işte. Oğlum bak. Şurada bak şöyle bir silah var. Biliyor musunuz siz bak. Üf, Osmanlı desen de yakıyor ha. Osmanlı desene Terminator üf. Üf diyorum size. Bir de şu anahtarlığı tak be. Bir de ejderi tak. Osmanlı da varmış. Oy. Uf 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 uf. Hadi abi ya. M468'den devam edelim. Şu ilk başta abi efsane gelirse hava dur ilk. Abi bu koleksiyon değil. Hey, ben bunu koleksiyon zannettim. Efsane hadi be dürbün. Abi vardı, vardı, Sultan vardı. <laughs> Yes, İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Baba oğlum ne kadar güzel oldu lan. Uy. Abi bu şeyleri alın abi, fırsat sandıklarınızı çar otomatikmen diziliyor. Abi full refleks veriyor. Zula. Zula bug'a girdi abi. Spectre de verdi. 3 tane üst eklenti. Quantum lazer geldi be. Ah be. Lazer kullanılmayan şeyde. Lazer geldi be. Olsun be. Ben abi 2 tane üst eklentimi aldım abi. Allah'a şükür. Allah hamdolsun. Çıkmaz diyordum. Zula dedi. Sen bana çıkmaz dedi. Ne dedi? 2 tane refleksi döndü bana. Verdi o suyu. Tamam abi. Şimdi Benim sona sakladığım canım, ciğerlerim, can, ciğerlerim, ciğerlerim. Sizi 81 ilin 81'inde açmak istiyorum. Sizi 81'de açmak istiyorum. Gelin buraya bir deneciklerim. Ateşli bir avuk. Bunları teker teker açacağım. Bir ondan bir ondan ve korku desen. Uy. Uf. Oh shit. <laughs> Lazer geldi. İyi abi. Ben sana lütfen korsan dürbün gelsin Kar 98'e. Tek isteğim bu. Anahtarlığı geldi. Hadi abi ne olur be. Ne olur be. Anahtarlık be brom. Anahtarlık be. T-Rex desen. T-Rex. Hadi iki tane açalım. Truva kırmızı alev değiştirici quantum var, o yüzden kullanmam. Hadi be korsan dürbün, kırma beni. Kabus kill sayıcı. Hadi be korsan. Yaparsın aşkım. Grafiti desen lazeri gelmişti. Grafiti desen de geldi. Uyumlu kombin olabilir. Köpek balığı. Oo, güzel ve sade desenlerden biri. Mükemmel. Oğlum güzel bir şey verin lan artık. Bak Kar 98 güzel de. Tavuk ağacı o kadar iyi gitmiyor şu an yani. Ne yalan söyleyeyim. Hani <gasps> Abi lafınız, vallahi lafımı aldım bir yerime deptin. Mekatronik refleks. Öpüyorum seni. Öpüyorum. Oğlum ejder geldi. Ben mekatronik takacağım. Abi şuna bakar mısın? Ejder de var. Oyuncak da var da. Uf. Avuga gel aga. Avuga gel aga. Uy, iki efsane. Skuta abi gel anlasın. Aa, Skuta dürbünüm yoktu, mutluyum lan. Yeah, Skuta dürbünüm var artık. Çok mutluyum şu an. Anasını satayım, Scout zaten tek atmıyor. Avuk ağacı lazer. Abi ne olur Kar 98'e dürbün ne olur. Abi hadi be. Hadi be. Hadi be. Yes. Dürbün. Dürbün. Köpek balığı da güzel. Dürbün dürbündür abi. Ben dürbün istedim. Dürbün geldi. Korsan istedim ama. Lan buna değil lan korsan. La korsan buna değil lan. Lakos var. Lakos. Korsan buna değil lan. Bak gene korsan. Oğlum. Bak buna korsan. Korsan buna bak. Buna buna. Bak buna korsan. <laughs> Abi vallahi korsan verdi lan. Helal olsun Zula'ya. Şimdi abi Scout'a bizim ejder desenimiz gelmişti. Bir de Osmanlı desenimiz gelmişti. Osmanlı'yı takalım. Üst eklenti abi Spectra. Üf. Üf.
Buna bak abi. Sen şeye baksana. Biz bunu korku desen çıkartmıştık. Ön eklenti bununla olabilir aslında da. Yok ya, ben korku çok güzel aslında. Ben şu anlık böyle kalmasını istiyorum. M6 LVRC Reis zaten şeyi ortada yani. Ağırlığı ortada, böyle öt dediğimi öt yapar. Şimdi abi bak, buna desenimiz var. Üst eklenti babuş iki tane çıkarttık, tamam mı? Ön eklenti Terminator. Alt eklenti hadi seni mi kıracağım, bir tane cehennem takalım. Bir de Terminator anahtarlık, bir de uy çok güzel. Başka önemli silah, güzel bir AWP var. Dur dur, AWP en başta abi benim. Gel babuş AWP. Bak sana desen çıkarttık mı? Tabii ki de. Üst eklenti. Dursun Hammer. Uy, Terminator da var. Transform varmış bunda şansa. Alt eklenti köpek balığı. Osmanlı bu da varmış. Buradan ejder, güzel bir AWP'miz var. Böyle Kar 98'e doğru yolculuğumuza çıkalım abi. Abi çok güzel kasa açılışı. Sandık. Bak böyle bir Kar 98'imiz var. Desen Terminator yapsak. Üst eklenti köpek balığı. Ön eklenti altın quantum. Bak bunu çekilişle vereceğim arkadaşlar. Belli bir abone olun. Haberiniz olsun. Uf, bunu da Terminator, bunu transform hacı. Çok iyi ama ben tabii ki de şey yapacağım böyle. Bak bu bir dakika, desen köpek balığı. Anam baba. Bakın Fatih de benim çok çıks. Başka başka başka. Aha, P90'a biz ne çıkartmıştık? Desen çıkartmıştık. Ön eklenti çıkartmıştık. İşte bunlar böyle dursun. Kolta biz ön eklenti çıkartmıştık. Üst eklentiye bak. Kolda bunu ne yapacaksam. Ön eklenti bir de bunu çıkartmıştık. Deagle'a quantum çıkartmıştık. Varmış zaten. Üst eklenti çıkartmıştık. Gerek yok. Tek nine dikiş tutmaz kukuri. Aha. Abi mükemmel ya. Allah mükemmel. Şimdi ilerleyelim. Buna bir şey çıkartmıştık. Güzel bir şey çıkar. Aha, korsan. Uy, baksana abi. R115'e bak abi. Şuna bak be. Çok iyi ya. DSR'e biz bir şey çıkartmıştık herhalde. Desen çıkart. Korsan.
CS'lar ateş ediyor. Şimdi abi işte arkadaşlar açılım böyleydi. Beğendiyseniz eğer kasalardan alabilirsiniz. Ben size söyleyeyim, şiddetle almanızı tavsiye ediyorum. Video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bro. Kardeşler, canlar, cigerler. Öptüm seni, ara beni. Öptüm seni çok. Hadi görüşürüz.